Yavrum. Harikuladesin. Hmm, canım benim.
Şöyle bir şey oldu. Mikrofonum yok, şuraya konuşayım.
Ha ha konuş gel.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Reyhan şunu.
Haftalardır başımın etini yedi. Ne olur bu hafta gel, bu hafta gel. Bu. <laughs> Ya Okan diyorum, ben oraya gelsem ne yapacağım? İki kelime ye diyeceğim, ye edemeyeceğim. Ee, sonra düşündüm, düşündüm, taşındım.
Yo çok eğlenceli. Harikuladesin.
Dedim ki Okan gelmeyeyim ama belki bir dahaki hafta falan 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 dedim. Sonra bugün bir arkadaşımın doğum gününden <laughs> geliyorum.
Aa.
Evet, geçerken yolun üstü dedim ki Okan'a uğrasak mı acaba? E, yanımdaki asistanım Serkan da benden aşağı kalır yanı yok. Hadi Hülya Hanım dedi.
Onu da getirseydin.
Ay burada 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 o da burada.
Serkan gelsene.
<laughs> e, kimdir konukları bilmiyorum ama dedim.
Harikuladesin.
Ben bugün baskın, bugün baskın.
Konukları biz de henüz bilmiyoruz ama e, şöyle bir şey var. İki tane çok genç, çok e, tatlı müzisyen var. Şu anda yaşlar olarak onu eziyoruz. Onları eziyoruz. Sen de katılmaz mısın?
E, beni de onların arasına koy o zaman.
Evet. Bir otursana hakikaten.
Evet. Senin de öyle olman. Çok oturmayacağım.
Gel iki dakika otur. Çok oturma canım.
Çok oturmayacağım efendim. Sadece öyle bir sürpriz yapayım dedim.
Harikuladesin.
Ee, ama ben Okan'ı ne zaman çağırsam geldi, sağ ol.
Evet.
Onun için vefa borcumu ödemek için.
Otursana.
Saçma sapan sorular soracaksan.
Çok tatlı. Entari valla sormayacağım. Entari. Entarin çok güzel olmuş. Şapkan çok güzel.
Senin için giyinmedim. Yemin ediyorum nasıl?
Hayır. Bu zaten normal halin.
<laughs> Saçım banyodan çıkmış haliyle böyle işte. Yapalı değil yani.
İyiymiş be. Çok tatlı oldu böyle hazırlanıp gelmekten de.
Bir dakika dur, şapkamı takmaya devam edeyim.
Bu oğlanın şarkısını dinledin mi?
Hayır, dinleyemedim.
Vallahi bana da sürpriz oldu ya.
Çok güzel.
Ama
İyi ki geldiniz.
Ee, çok güzel şarkı ama inlerim Allah diye şarkı söylüyor.
<laughs> ama o, o oğlan çok yakışıklı oğlan.
Paçalar şöyle gelmiş. Ondan sonra şuralar dar. Ondan sonra ve... Yani sen eğer e, gelmemiş olsaydın hep beraber yaşlar olarak e, onu ezmeye başlayacaktık.
Öyle mi?
Beni kurtardınız. Çok teşekkür ederim.
Niye ya? Yaşlı herkes genç burada.
Peki. E, o zaman reklama reklama gidersek Hülya gider.
Bul beni. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Konukların kim olduğunu öğrenmiş olur. Belki çocuk bir şarkı daha söyler.
Bir dakika. Reklama mı giriyorsunuz? Biz arabada takip ederek geldik reklama denk gelmeyelim diye.
O zaman, o zaman reklamlar hadi.
Tüh.
Evet, e, bu kızı tanıyor musun?
O beni tanıyor mu? <laughs>
Mükemmel. Siz Hülya Avşar'ı tanıyor musunuz?
ee, e,
Tanımamak mümkün mü Hülya?
Ne kadar güzel.
estağfurullah.
Artık gördüğünüz gibi saygı gösterilen bir duayen haline geldi. Bunca yıldır kolay bir şey değil.
Ne güzel.
Kolay bir şey değil.
Herkes gelebiliyor mu yani? Sırayla mı geliniyor?
Hayır, herkes, herkes gelemez. Herkes gelemez.
Tamam o zaman önemli olan o.
Müfit Can mesela hiç gelemeyecek. <laughs> Engin Hepileri'yi tanıyor musunuz?
Ben hayatımda tiyatro oyunu e, oyununa gidip de bu kadar sıkıldığım bir oyun. Bu kadar kötü
Ya.
Engin'in oyunu mu?
bir oyun.
Evet.
Allah'ım ölüyorum falan zannettim yani.
Bana söylemişliği vardı.
O kadar kötüydü ki. Zehra da dedi ki anne, yani hep götürürdüm onu tiyatro oyunlarına ama bu herhalde benim için tiyatrodan soğuma <laughs> sebebi oldu dedi. Neydi oyunun adı?
E, hangisine gelmiştiniz hatırlamıyorum. <laughs> Ölümüne mi gelmiştiniz?
Şeyde en son böyle bir garip bir yerden yere atıyordunuz kendinizi.
Ölümüne miydi?
Hangisiydi o ya?
Herhalde Ölümüne diye Mufuni'nin bir oyunu oynamıştı.
Herhalde ben ne kadar...
Kenter Tiyatrosu'nda son oynadığımız oyunlardan bir tanesi.
Bitmiş. Nasıl bir oyun? Nasıl oynadınız o oyunu?
Ya, keyifli bir oyundu aslında ama siz bana Ayvalık'ta da söylemiştiniz, hatırlıyorum.
Peki bu yönetmeni kimdi bilmiyorum.
Karşılaşmıştık yemekte.
Hala aklıma geldikçe ateş basıyor.
Benim de hoşuma gitmişti.
<laughs> Bitmek de bilmedi, bitmek de bilmedi oyun.
Uzundu da, evet, uzun.
İşte bu kızda sevdiğim şey bu.
Bu oradan tanıyorum.
Herhalde sen bizim programa gelmişsindir o oyunla. Ben yere göğe koyamamışım. <laughs>
E, o... <laughs>
Hayır, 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 hayır.
Ya sonra da bana söylüyorlar kötücül diye işte.
Sonradan
Asıl asıl güzel kötücül olmak bu, samimiyet bu.
Evet, evet, evet.
Yani her yerde de çıkıp anlatıldı. Nerede? Ayvalık'ta söyledi, İstanbul'da söyledi, bir de çıktı televizyonda
Evet, evet. Ya tabii tabii Ayvalık.
sonradan yürü ya kulum dedi.
söyledi. Yani.
Ondan sonra ah bu çocuk, o çocuk değil mi dedim.
O mu diyor.
Hatta diziden bile, hani diziyi bile seyretmeyecektim de.
Canım Allah.
Şaka. <laughs>
<laughs>
Ama Allah'tan orada.
Hepsini benim üstüme alın.
Aynen aynen. Aman Allah. İşte oradan tanıyorum.
Aşkım Kapışmağı hiç seyrettiniz mi?
Evet. Kesinlikle.
Manyak değil mi?
Yani hmm.
Manyak.
Bir şey diyemedim.
Ben Erol abiye çok üzüldüm, Erol Büyükburç'a.
Allah rahmet eylesin. Şimdi nereden çıktı şimdi bu?
Şu nedenle söylüyorum.
E,
Ee, çünkü e, Erol Büyükburç'un hatırladığım bir şarkısı var mı? Söyletmeyeceğim.
ee, tabii ki vardır.
Sevemem.
Sen söyle.
Aa, kulağım hiç yok.
Bir dakika, hangisi? Hangi?
Sevemem, sevemem, sevemem.
Sen biliyor musun Erol Büyükburç'un bir
İnleyen
Ha evet.
şarkısını?
nameler,
Sevemem, sevemem,
Efendim?
inleyen ramen nameler.
sevemem. Sözlerini Aa.
İnleyen Nameler mi?
O
İnleyen Nameler, herkes söyledi İnleyen Nameleri.
yanlış mı oldu?
Ee, sizin hatırladığınız bir Erol Büyükburç şarkı?
Sevemem şarkısı.
Bir başka sevgiliyi.
Sevemem.
Sevemem de yani bu kadar yıllardır.
Ya işte öyle, evet. Erol Büyükburç bildiğiniz gibi deliydi.
Evet.
Deliydi. Allah rahmet eylesin. Deliydi. Bütün sanatçılar gibi deliydi.
Sanki kendi çok akıllı.
Sanatçılar böyle olur. Biraz deli olurlar.
Ama hayat...
Sen çok mu akıllısın?
Hayır ben de deli. Şimdi hayır, ben şu anda söyleyeceğim şeyle ilgili olarak söylüyorum.
Sen delinin delisi.
Bir de hayatta akıllı adamlar vardır. Yani normal dediğimiz, akıllı dediğimiz adamlar vardır. Fakat bu akıllılar gerçekten yumurta kapıya geldiğinde, gerçekten onlara ihtiyacımız olduğunda akıllı davranmazlar. Aptal gibi davranırlar, deli gibi davranırlar, paniğe kapılırlar. Erol Büyükburç gibi delilerse gerçekten gerektiği zaman çok akıllı olurlar. İşte sanatçıların farkı budur. Erol Büyükburç böyle bir deliydi. Bildiğiniz bir Erol Büyükburç şarkısı var mı? Sizin? Ya şeye bile yetişemediniz mi? Haydi gençlik hop hop hop. Onlar, onlar iyi değildi. Onlar iyi değildi. Bir tane çok iyi vardı. Ben buna bayılıyorum. Güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Kimse söylemedi sonra bu şarkıyı.
Niye söylemediniz?
Son Erol Büyükburç herhalde. Müthiş.
Allah rahmet eylesin.
Müthiş.
Bir, bir devrin
Amin, amin.
Allah rahmet eylesin.
kapanması.
Kesinlikle bir devrin kapanmasıydı.
Bir devrin kapanması düşüncesi aslında insanı hem üzüyor hem ürkütüyor. Dolayısıyla hayat bu. Gerçekten çok üzüldüm. Üzüldüm ama iyi de yaşadığını düşünüyorum. Yani yaş olarak da e, uzun ve sanki iyi yaşadı gibi.
Uzun yaşadı.
Yani mesleği açısından da doya doya yaşadı gibi geliyor bana.
Deli gibi yaşadı.
O da insanı mutlu ediyor.
Harikulade yaşadı. Uzaylılar spermlerimi çalıyorlar dedi. <laughs> Müthişti. Müthişti. İyi ki söyledi. İyi ki söyledi.
Bana hep onu anlatıyordu. İlk kitabımda Erol Büyükburç var benim. Küçük Mutluluklar'da Mutluluklar tarifini yapmıştı. Ataköy'de oturuyordu o zaman. Böyle Okan diye bir arkadaşım var. Rahmetli Kemal Sunal'ın da yeğeni. Birlikte giderdik evine. Orada spermleri, uzaylıları, kadınları, aşkları, her şeyi anlatan bir adamdı benim için. Ben ondan çok şey aldım, feyz aldım ve o kitabın çıkmasında da ruhu şad olsun büyük bir desteği oldu bana. Arka kapak yazılarımı yazmıştı sağ olsun.
Tarih boyunca uzaylılarla ilgili herkes bir şey söylemiştir.
Evet.
Ama ilk defa uzaylılar birisinin spermlerini çalmaya çalıştılar. O da Erol Büyükburç'tu.
Kulisine gelip.
Kulisine mi geliyorlar?
Öyleymiş.
Ama ne kadar yazık ki o yarışmadaki ben burada saksı değilim en çok bana soracaksınızla hatırlanıyor şimdi.
Evet.
Çünkü o televizyonun son olarak yaptığı bir fenalıktı. Ama ondan öncesi muhteşemdi. Hep böyle deliydi. Hep rengarenkti. Her zaman müthişti.
Kesinlikle öyleydi.
En iyi şarkılar, en güzel filmler harikuladeydi. Ve gerçek kral, Türk popunun gerçek kralı oydu bence.
Allah rahmet eylesin.
Harikuladeydi. Sen hiç programını almış mıydın?
Ee, hayır ama
Nasıl almamıştın? Almışsındır, hatırlamıyorsundur. Reyhan bize kaç kere geldi? O kadar çok geldi ki. O kadar çok geldi ki.
Mükemmel.
Aldım mı acaba? Böyle zor sorular sormasam.
Almışsındır. Almışsındır.
Almış mıyımdır?
Bu yeni programda, bu yeni programda özellikle çok açmayacağım program ama bu yeni programda bu baş başa bir şey oluyor böyle.
Almadım.
Ve ne oluyor? Yani bana da öyle oldu. Bu baş başa olan şeyden sonra bir rahatlama oluyor. Bir acayip bir şey oluyor.
Yani bu baş başa, e tabii gözler birbirine bakarak uzun süre konuştuğu zaman hafif illüzyonist bir şey oluyor galiba. Ve de e, sohbet daha da derinleşiyor.
Bizim bir fotoğrafımız var böyle parmaklarımızı birbirine değdiriyoruz.
Hoş. Hı, hı.
Ben, sen böyle saçlar filan şey, ben böyle bir acayip yani Sevda Tepesi'nde bir masada oturuyormuşuz filan gibi. Çok acayip. Ben sonra fotoğraflara baktım ya herhalde kendimizden geçmişiz filan dedim yani.
Kendimizden mi? Ben geçmedim ama seni bilmem.